Büyük Türk milleti, Cumhuriyetimiz ve milletimiz tarihinin en kritik dönemini yaşamaktadır.
Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa Birliği ve bunların Türkiye'deki işbirlikçileri milliyetçilik yükseliyor, M H P oylarını artırıyor diye korkuya kapıldılar. Ama korkunun ecele faydası yok. M H P yeniden ve tek başına iktidara gelecek ve sahipsiz sanılan Türk milletinin kaderine milletten aldığı yetkiyle millet adına el koyacaktır.
Türk milleti artık maskeleri düşmüş bir ihanet odaklarını tanımalıdır.
Türk milliyetçileri, tarihin kendilerine verdiği misyonun sorumluluğunda Türk milletinin mutluluğu, refahı ve devletinin devamlılığı için çalışacak, mücadele verecektir. Senaryosunu kendisinin yazmadığı hiçbir küresel oyunda rol almayacak ve bu senaryoların kendilerini engellemesine izin vermeyecektir.
A K P hükümeti Avrupa başkentlerinde teslim belgeleri imzalayıp ülkeye dönüşlerinde kutlamaları yapmaktadır. İnançsız ve ilkesiz kadrolar geride harap olmuş bir Türkiye enkazı bırakarak yakında gideceklerdir. Belki okyanusların ötesine gideceklerdir.
Tarih karşısında hesap vermek, milli duyarlılıklarımızı hep ön planda tutmak, gelecek nesillerin vebali altında kalmamak ve milletine karşı hep dürüst olmak. İşte Milliyetçi Hareket'in, canımız ve göz bebeğimiz Türkiye'mizin birliği, dirliği ve geleceğiyle ilgili hassasiyeti bu derin sevgi ve samimiyette gizlidir. Dolayısıyla
Ne pahasına olursa olsun, ne bedel ödenirse ödensin, her şart altında yanınızda olacak. Böyle bilmeniz. Hepinize sevgiler ve saygılar.
ey ülkem, ey milletim! Zaman, tarihin aynasında, gerçeklerin aydınlığında, gelişmeleri iyi anlama, oyunları bozma zamanıdır. Zaman, Türkiye'nin kaderine Türk milletinin bütünüyle sahip çıkması zamanıdır. Biz zamanı böyle anlıyor ve milli vicdanının şaşmayacağına yürekten inanıyoruz. Çünkü biz milliyetçi hareketiz. Çünkü biz senin adaletine, senin sağduyuna güveniyoruz.